Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyoruz. Bugün Porsche arabayı test edeceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Porsche arabayı test etmek için önce sahile girmemiz lazım. Buradan girebiliriz. Girdik. Şimdi Porsche arabayı test etmemiz lazım. Böyle güzel bir araba ama içine etmişim arabamı. Hemen arabayı düzeltiyorum. Arabamız düzeldi. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Porsche. Çok hızlı. Şimdi buradakileri ezerim böyle. Gördünüz mü? Herkesi ezdim. Böyle bir hızlı bir araba. Çok hızlı gidiyor bakın. Viraj yaparak gidiyor. Hoppa, döndük. Viraj yapa yapa gidiyor. Güzel bir araba yani. Şimdi buna bir hız testi yapalım. O yüzden havalimanına gitmemiz lazım. Havalimanına gidince görüşürüz. Ben gideyim hemen havalimanına. Hızlıca gidiyoruz. Evet, havalimanına geldik arkadaşlar. Şimdi arabamızı test ediyoruz. Şöyle basalım. Öf, araba ne hızlı be Porsche. Çok hızlı bir araba. Of, uçuyor uçuyor. Aa, uçtu. Bu arada arkadaşlar birazdan G T A beşte mafya babasını bulacağız. Arabaları saklıyormuş. Bakalım ne olacak. Roketle insanları patlatacağım. İnsanlar geberecek. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir araba işte. Burada da uçaklar var bakın. Şu uçak mesela. Buradan böyle dönebiliriz. Allah, uçtum uçtum. Anam, arabam kırıldı. Arabam kırıldı, neyse. Arkadaşlar şimdi ben mafya babasının oraya gitmem için uçağa binmem lazım. Anam anam dönüyor. Ana araba. Araba topaç oldu, topaç. Araba dönüyor. Lan araba niye böyle dönüyor? Neyse arkadaşlar, ben bu arabadan ineyim, araba kafayı yedi. Şurada bir adamlar var. Hemen oraya gidelim. Hızlıca pım, ışınlandık. Evet. A T V'mizi aldık, gidiyoruz. Uçağa bineceğiz ve uçakla oy uçtum. Aman. Uçakla sahile gideceğim. Evet, uçağımıza binelim. Evet arkadaşlar, uçağımızı uçuruyoruz.
Şimdi buradan sahile gidiyoruz. Sahilde de test edeceğiz şeyimizi. Evet, test edeceğiz dediğim arabaları bulacağız ve onları test edeceğiz. Bakalım arabaları bulabilecek miyiz? Buraya inelim. İn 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 in. Dur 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 dur. Anam uçak patladı, neyse. Geldik. En azından geldik. Ha, şuradaki jet ski'ye binebiliriz. Şuradaki jet ski'ye binelim. Araba kaçıracağız. Arabaları çalan birkaç tane adam varmış. O adamlardan arabaları alacağız. Bakalım kaç tane adam var hiç bilmiyorum. Arabaları çalacağız bugün. Acaba nasıl arabalar var? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, videoya başlayalım. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar ben e, oyunda gidiyorum G T A'da. Ben adamları gördüm, mafyalar. Şimdi o mafyaları durdurmaya gidiyoruz. Bakalım mafyaları durdurabilecek miyiz? Anam uçtum lan. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım neredeler göreceğiz. Neredeler acaba? Evet, bu taraftalar. Biz şu arabamızı buraya koyalım. Şuradan çıkalım. Şuradaki mavi yere gideceğiz. Mavi olan yer. Bakın şuraya gideceğiz. Mavi direklerin olduğu yere. Hadi koşalım. Bakalım hangi mafyalar varmış. Mafyalar bana beni yenemez ki. Ben mafyaları öldürürüm. Buradakileri de vuralım ki bunlar bize saldırmaz. Evet gidiyoruz. Bakalım kim varmış. Diyorlar ki mafyalar var diyorlar. Anam bunlar ne lan? Yuh. Lan bu ne? Lan paylançolar var. Paylançolar var. Polisler var. Askerler var. Tamirciler bile var. Bunlar kim? Bunlar mafya babası arkadaşlar. Mafyaların babası şu. Ve bunları ben öldürmem lazım. Teker teker başlayalım öldürmeye. Bir, iki, üç, dört. Dördünü öldürdüm. Bu arada silahta susturucu var. Kimse duymuyor. Şimdi ben onlara çok güzel bir şey yapacağım. Tarayacağım onları.
Bunları vurdum. Yakına gidelim, hepsini vuralım. Ne yapıyorsunuz lan? Sana ne lan? Sana ne diyorlar, duydunuz mu? Şimdi sizi döverim. Döveyim mi seni paylanço? Vurayım mı? Yok abi yok, vurma. Vuruyorum. Düş. Sen ne yaptın lan? Sen ne yaptın diyor, duyuyorsunuz mu? Seni döverim. Seni döverim diyor, velete bak. Senin ağzına tükürürüm ha. Lan siz ne yapıyorsunuz lan burada? Lan siz ne yapıyorsunuz lan? Lan siz adam mısınız? Polistiniz siz. Sizi bunlar satın mı aldı ha? Ha? Seni yakayım mı lan paylanço? Sizi yakayım mı? Ha? Patronları da yandı aha şu. Seni de yakayım mı paylanço? Paylançolar yandı. Uzaylı var, uzaylı. Lan siz nasıl uzaylısınız oğlum? Sizin gibi uzaylı olmaz olsun lan. Sizin gibi uzaylı mı olur lan? Amca sen nereden geldin Allah senin? Utanmıyorsunuz mu bunların ekibine katılmaya ya? Sizi boğacağım sisle birlikte. Al boğul. Sis atıyorum ha. Böyle sisle boğuldum ha. Mis gibi oldu. Şimdi burayı bir güzel patlatalım. Evet. Oo, her yer patladı. Arabalar da patladı. Bunlar niye ölmedi? Siz niye ölmediniz lan? Siz niye ölmediniz? Siz niye ölmediniz ha? Ha? Siz niye ölmediniz? Ben hemen şuradaki bir tane arabayı alayım kaçayım. Hepsi patladı arabaların. Anasını satayım böyle işin ben ya. La arabaların hepsi patladı. Lan ben böyle tahmin etmedim lan. Lan ben böyle kurgulamadım bu olayı ya. Arkadaşlar ben bu adamları ben kendim koydum ya. Lan arabalar gitti ya. Video çekeyim dedim, tüm arabalar patladı lan. Allah sizi. Niye önceden gelmiyorsunuz lan? Söndürmeye. Niye gelmiyorsunuz lan? Ben de itfaiyeyle giderim ya. Arkadaşlar mahvoldu arabalar. Mis gibi araba alacaktım. Bir tanesi patlamamış. Bu araba patlamamış. Ana patlamış ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Vallahi arabaların hepsi patladı. Ne güzel alacaktım arabayı, sürecektim. Neyse ben başka araba bulmaya gidiyorum. Bu arabaları bulunca videoya devam edeceğim. Evet. <coughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorumda yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bayın.
Arabalar da patladı. Yazık oldu arabalara ya. Bunlar kim ya? Bir sürü insan öldü. Bir sürü araba patladı. Ne güzel binecektim. Bu da araba patlamış. Hepsi patladı. Lan bir patlatmayla yangın çıktı da. Bu adamlar canlı mı lan? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.